Merhaba, bu videoda sizlere detoks içeceği hazırlayacağım. Şimdiden afiyet olsun. İçeceğimde kullanacağım malzemeler kırmızı elma, yeşil elma, havuç, taze zencefil ve kereviz sapı. Güzelce yıkıyoruz. Elmaların kabuklarını, havucun kabuklarını soydum ve doğradım. Malzemelerimizi katı meyve sıkacağından sırayla geçiriyoruz. Havuç ve zencefille başladım. Ardından kereviz saplarımı da ilave ettim. Son olarak elmalarımı da sıkıyorum. Gördüğünüz gibi harika bir rengi oldu. Özellikle ölçü bardağı kullandım. üç yüz elli milim kadar bir içecek elde etmiş oldum. Detoks içeceğimi bardağıma koyuyorum. Sindirime yardımcı olması adına biraz da zeytinyağı ekliyorum. Ve detoks içeceğim hazır. Tadı da gayet güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.